Ne acayip işler oluyor gıybet. Yani zinadan da kötüdür. Ama biz bunu çok hafife alıyoruz hocalar olarak, Müslümanlar olarak. Gıybet çok hafifmiş gibi şeytan da bizi e tabi zina ettiremiyor, içki de içtiremiyor, faiz de yediremiyor. Ne yapsın, ne yapsın şeytan bir şey yapacak. Müslümana nasıl giriyor? Gıybetle giriyor. Gıybetle giriyor. Şimdi ha, e, bana çok kızıyor arkadaşlar bazen. Hocam işte biz de niye oturup içmiyorsun, çay içmiyorsun, işte yemek yemiyorsun falan. Ya arkadaş ben kendimi çok fazla tutabilen bir adam değilim. Hemen başlarım ben gıybete. Gıybet etmemek için böyle çok fazla oturmaya, zaten vaktim de yok ya. Çay içmeye, bilmem yemek yemeye e, oturamıyorum arkadaşlarla. Çünkü kendimi tutamam, gıybete başlarım. Şimdi görüyorum şimdi. Haberiyiz yani. Dört kişiyiz mesela. Bir yerde dört kişiyiz. Konuşuyoruz. Yenmen yemenden, çay içmenden. Aramızdan bir tanesi ayrıldı. Gidiyor. O üç kişi ne diyor? Bu da var ya, adam diye yanımızda duruyordu da bakma sen buna, bu adamın yerine konmaz diyor. Aynen böyleyiz ha. Aynen böyle. Hoca nereden biliyorsun? <laughs> Kendimden biliyorum. Aynen böyleyiz. Ondan sonra kaldık üç kişi. E tabi birisi daha gidecek, daha işi var adamın. Ben de gidiyorum falan filan. O giderken ötekinin aleyhine konuşuyordu ama bu da var ya, beş para etmez adamdır ha. O ikisi de böyle diyor üçüncü kişi hakkında. Ondan sonra bir kişi daha gidiyor. Son kalan kimse de senin de ne olduğunu çok iyi biliyorum da işte bakma bir şey diyemiyorum sana diyor. Yani dört kişinin dördü de birbirine aleyhine arkasından konuşuyor cemaat-i müslimin. Ama bu gıybet öyle bir şey ki duaları bile reddettiriyor. Dualar bile kabul olmayacak hale getiriyor. Çünkü cemaat-i müslimin gıybet gerçekten insanların arasına ifsat, fesat, kin, nefret, adavet, düşmanlık tohumları seriyor. Allah muhafaza eylesin. İşte onun için insanı şeytan aleyhillâne bir şekilde Allah'a karşı, Allah'ı ona karşı gazaplandırmanın çarelerine bakıyor. Kime ne yaptırabiliyorsa, zina ettirebildiğini zina yaptırıyor. İçki iç, içirebildiğini içki içtiriyor. Faiz yedirebildiğini faiz yediriyor. Kamunun hakkına girdirebildiğini kamunun hakkına girdiriyor. E, bu, bu işleri çok yani böyle Allah'ın izniyle sıradan bir Müslüman kolay kolay yapamaz, yapmamalı, yapamaz yani. Yapamaz. E ne yapabilirim, ne yapabilirim? Buna ne yapayım? Gıybet ettireyim. İftira ettireyim. Böyle yapıyor. Ya ilahel alemin ve ya hayren nasir. Ramazan-ı Şerif geliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Şaban-ı Şerif'in Kendisine nispet edilen bu ay, kıymetli ay, Şaban-ı Şerif bitiyor. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'e hazırlıklı girmek lazım, tevbe ederek girmek lazım, seni razı ederek girmek lazım. Ne olur Ya Rabbi, razı olduğun kulların arasına bizleri de ilhak eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu kötü huylarımızı, kötü ahlaklarımızı, hangi günahlarımız var ise, hepimizin bir şeyleri var cemaatimiz. Hiç kimse kimsenin, yani sen öylesin de ben böyle değilim de diyemez ya. Ben vallahi billahi içinizde en günahkar olduğumu ben biliyorum. Benim ad'afi beşer ya Rabbi Yezdan. İşim leylü nehar nisyanla isyan diyor Mustafa İsmet Garibullah. Ben kulların arasında en zayıf olan benim diyor. İşim gece gündüz isyan ile nisyandır. Seni unutmakla isyan etmektir diyor. Bu evliya kiram böyle söylüyor. Öyleyse ben de öyle diyorum. Niye? Çünkü ben kendimi biliyorum, seni bilmiyorum. Yani ne günah işliyorsun, var mı günahın, ne günahın var, seni bilmiyorum ama kendimi biliyorum. Onun için Allah katında en zayıf, en günahkar, en bedbaht olarak kişi kendisini bilmeli. Allah'a bu şekilde boyun kırıklığı içerisinde tezarru ve tevazu sahibi olmalı. Böyle olduğu zaman başkasının günahını araştırır mısın? Ben kendime ne derim? Ahmet, senin ne, ne adam olduğunu ben biliyorum derim. Ben biliyorum seni. Sen şimdi adamı araştırıyorsun. Neyini araştırıyorsun? Sen, sen Allah'ı darıltacak o kadar işlerin var. İsyan, nisyan, gaflet, ne bileyim Allah'ın razı olmadığı işlerle meşguliyet, değil mi? Allah'ın razı edecek ne işin var senin? Kendisi, kendini biliyorsun ey Ahmet diyorum kendime. E bu adamı niye araştırıyorsun? Ki araştırmak var mı cemaat-i Müslümin? وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا diyor Rabbimiz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman şerefiyle müşterif olan kullarım, اِجْتَنِبُوا كَثِيرًا مِنَ الظَّنِّ. İjtenibu kaçınınız, kesiran minezzan, zannın çoğundan kaçınınız. E zannediyorum ki yarın çarşıya gideceğim, pazara gideceğim, o, o değil. Ya ben zannediyorum ki şu adam şöyle demiştir, benim aleyhime şöyle konuşmuştur. Ben zannediyorum ki bu adam böyle işler yapmıştır. Bu ne? Haram. Bundan kaçının. İnne bazı zanni ismun. Muhakkak bazı zan günahtır. Ve lâ tecessüsü ayetin devamında, onu okumak için buraya okudum. Ve lâ tecessüsü, casusluk etmeyin. Araştırma yapmayın. Başkasının hatalarını, kusurlarını araştırmayın. Ha, e, devlet görevlisi, polis araştırmak zorundadır. Değil mi? Devletin aleyhine bir şey mi yapıyor bu adam? Toplanıyorlar, devletin aleyhine bir şey mi kuruyorlar bu adamlar? Veyahut da bu milletin huzurunu bozacak bir işler mi yapacaklar? O araştırır, onun görevidir. Ona günah yok. Devlet, devletin bekası için, milletin huzuru için, İslam'ın ravaca çıkması için devlet görevlisi ne yapar? O araştırmasını yapmak durumundadır. Onun dışında ne araştırıyorsun? Adam şöyle böyle bir iş yapmış mıdır? Adam şöyle şöyle günah yapmış mıdır? Yapmayın diyor Allah. Ve la tecessesu.
Ve la yagtab ba'dukum ba'za. Bazınız bazınızı gıybet etmesin ey kullarım. Arkanızda konuşmayın. Hocam diyor ben onun yaptığını yapıyor, söylüyorum diyor. Zaten yaptığını söylemek nedir? Gıybettir. Yapmadığını söylemek ise iftiradır. Yaptığını söylemek gıybettir. Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında şu adamın da ne kadar eteği uzundur diyor. Ne demek? Kısa boylular elbisesi kendisine uzun olur ya, eteği de uzun olur da. Heh. Yani boyu kısadır demek istiyor. Tamam mı? Hazreti Ayşe validemiz. Şu adamın ne kadar da eteği uzundur diyor Ayşe validemiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, tükür ey Ayşe. Tükür. Tükürüyor, ağzından et parçası çıkıyor. Ağzından et parçası çıkıyor. Ya Resulallah ben et yemedim ki diyor. Sen kardeşinin gıybetini yaptın. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Ey kullarım, siz gıybet ettiğiniz o adamın, yani bir e, ölmüş olan bir e, mümin kardeşinizin e, kokuşmuş etini yemeyi sever misiniz? Fekerihtumu. Kerih gördünüz değil mi? İğrendiniz değil mi? Ölmüş bir adamın çürümüş etini yemek gibidir diyor Mevla Teala. Mevla Teala işte mucizevi bir şekilde Ayşe validemizin ağzında bunu halk ediyor işte. Bizatihi yani hakikati ortaya çıkarıyor. Hakikatler dünyada ortaya, ortaya çıkmıyor. Ahirette çıkacaktır. Ama bize göstermek için bizatihi bu işin bu manaya geldiğini, bir kimsenin gıybet etmesi ölü olan bir kardeşinin çürümüş etini yemek manasına geldiğinin hakikatini Mevla Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bizlere bildiriyor. Hazreti Ayşe validemizin yaptığı bu işlerde de bizatihi hakikatini öğretmiş oluyor. Onun için cemaat-i Müslüman ihvani, gıybet etmeyeceğiz. Kimsenin, kimsenin ne bileyim, ayıbını araştırmayacağız. Allah için birbirimizin iyiliğini isteyeceğiz. Ne olmuş yani? Adam olabilir, düşebilir, zina da edebilir. İçki de içmiş olabilir, faiz de yemiş olabilir, adam da öldürmüş olabilir. O adamın ıslah olması için, tevbe etmesi için gayret etmemiz lazım değil midir? Bu adam cehennemin dibine gitsin diye uğraşmanın ne anlamı vardır? Allah hepimizi affeylesin. İyi, güzel ahlaklı olmayı nasip eylesin. Rabbimiz hepinizden razı olsun. Çoluk çocuklarınızı hayırlı eylesin. Hayırlı bereketli kazançlar ikram eylesin.